Merhaba Asrın, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir önceki programımız aslında çöpe gitti çünkü hafızası dolmuş bir hafıza kartına kaydetmeye çalışmışız. Aşağı yukarı 45 saat, 1 saatlik programın sadece ilk 6 saniyesi vardı. Merhaba Asrın diyorum, Asrın'a cevap veriyor, video bitiyor. O yüzden 1,5 hafta falan sonra yeniden bir araya geldik. Sağ olsun kırmadı bizi.
Estağfurullah.
Aslında bugün iki program çekeceğiz. Bu ilki Mavi Marmara protestoları ile ilgili konuşacağız. Biz program çektiğimizde protestolar 40. gününe gelmişti. Bugün kaçıncı günündeyiz?
50 küsürdeyiz. 53-54'teyiz galiba.
Evet. Bize Mavi Marmara protestolarını anlatabilir misin? Nedir Mavi Marmara protestoları?
Tabii. Şimdi İsrail'in Gazze'yi süren işgali neticesinde artık soykırıma varan katliamlar sonrasında bir Mavi Marmara olayı olmuştu geçmişte Türkiye'nin, biliyorsun. Ve yine bir filo teşkil edip bu filoyla Gazze'ye insani yardım götürme, deniz yoluyla ulaştırma gibi bir niyet oldu. Bu filo için işte gemiler alındı, hazırlıklar yapıldı. Dünyadaki işte milletvekilleri, belediye başkanları, çeşitli ülkelerden aktivistler, işte Nelson Mandela'nın kızı, Che Guevara'nın kızı gibi tanınan bilinen aktivistler vesaire bu projeye ortak oldular. Sonra bu süreçte yani bu filo şimdi Akdeniz'den gidecek, işte Yunanistan bir şeyler mi, İtalya bir şeyler mi falan filan diye bir endişe vardı. Ama Türkiye'den geldi engel. Yani ve hani vicdan gemisi şu anda Haydarpaşa Limanı'nda, bu filoya ait bir gemi ve limandan çıkış izni verilmiyor. Bunun için herhangi bir gerekçe sunulmuyor ve Haydarpaşa Limanı'nın kapısının önündeki arkadaşlarımız da özgürlük nöbeti adı altında bu gemiye limandan çıkış izni verilene kadar orada 7/24 50 küsür gündür nöbet tutuyorlar ve girişini ve çıkışını kapatmış vaziyetteler.
Evet. Bu merak ettiğim şeyleri birer birer sorayım o zaman. Kaç gemiden oluşuyor öncelikle?
Vallahi bildiğim kadarıyla 7-8 gemilik bir filo var.
Bilgin var mı? Bunlardan tek alıkoyulan şu anda Haydarpaşa Limanı'ndaki Vicdan isimli gemi. Bununla ilgili de diyorsun ki Ulaştırma Bakanlığı'nın aslında masasında bir izin var. Prosedürel olarak buna izin vermesi gerekiyor.
Tabii.
Ama bu izni vermiyorlar. Neden vermedikleri konusunda ne kamuoyuna ne bize bir açıklama yapmıyorlar diyorsun.
Hayır, yani normalde bir dediğin gibi bir imza ile bunun izin verilmesi gerekiyor. Neden verilmediğine dair bir açıklama yok. Aynı şekilde zaten kamuoyunda ve medyada sansürlü bu protesto. Yani herhangi bir medya kuruluşunda bunun haberine denk gelebilme ihtimaliniz yok. Biz gelmedik. Dolayısıyla insanların bu protestodan haberi olması da aslen engelleniyor. Tam tek alıkoyulan bu gemi değil, bir tane de Türkiye'nin başka bir limanında var ama onun başka bir sıkıntısı var. Onunla beraber diğer gemiler Avrupa limanlarında aslında vicdan gemisini bekliyor. Ama nihayetinde yani sıkıntı yaşanan tek şey Türkiye'den geldi ve buradan bu izin alınsa bu filo yola çıkacak.
Bugün yine bir haber gördüm. Galiba bir gemi yine başlamış Türkiye'de, artık hangi liman, güneydeki limanlarımızdan birinden İsrail'in Aşdod limanına doğru rotasını çizmiş ilerliyor. Yani ticarete aslında herhangi bir şey yok. Kısıtlama yok gördüğüm kadarıyla.
Tabii biz de onu düşünüyoruz. Yani insani yardıma değil de İsrail'e ticarete gidiyoruz desek salarlar falan mı?
Aslında ona bir ambargo uygulanması lazım, izin verilmemesi lazım ki söylemler de o yöndeydi.
<laughs>
Yani bu bilmiyorum, Recep Tayyip Erdoğan açık açık biz İsrail'le ticareti keseceğiz dedi. Şimdi burada iki ayrıma gitmek gerekiyor. Sen burada muhtemelen birinci benim sayacağım şeyi düşünüyorsun. Ben biraz daha ikinciye yakınım ama neticede bir şey fark etmiyor. Sonuç aynı oluyor. Ya Erdoğan bunları söylüyor ama alt kadrolara bunları uygulatamıyor. Bu benim yakın olduğum düşünce. Sen de muhtemelen böyle söylüyor ve ama arkadan farklı bir şey yürütüyor gibi bir şeye inanıyorsun. Ama netice itibariyle bir şey değişmiyor. Yani söylese ve haberi olmadan alt kadrolar bunu farklı şekilde yürütse dahi bu onun sorumluluğu en neticesinde ve belli ki bir medya ambargosuyla da bundan haberdar olması hem toplumun hem de Erdoğan'ın engelleniyor gibi geliyor bana.
Tabii.
Yani çünkü Erdoğan bunun böyle uygulanacağına karar verse bu kadar büyük bir medya ambargosuna da uğraşmazlar. Yani burada iki taraflı bir sansür var gibi geliyor bana. Bir, bundan Erdoğan'ın haberdar edilmemesi, iki, toplumun haberdar edilmemesi. Böylece iki ayaklı bir yok sayma. Fakat şunu da görüyorum. Yine de herkes bundan haberdar. İşte senin sayende haberdar, oraya gelen kişiler sayesinde haberdar.
Estağfurullah.
İbrahim Kaya gelmiş geçen gün. Sen paylaştın.
Evet.
Ki biz kendisiyle bir münakaşa yaşamamıza rağmen ben kendisini tebrik ediyorum bu konudaki duruşuyla.
Hocamız sağ olsun.
Zaten tam olarak işte bunları yapmasını istediğim için münakaşaya dahil olmuştum. Yoksa beni düzeltmesiyle ilgili bir sorunum yoktu.
İbrahim Hoca bayağı yapıyor.
Eyvallah. Çok güzel.
<laughs>
Ben demek ki denk gelmemişim. Çok da takdir ettim. İnşallah böyle devam eder. Ben de destek vermek isterim. İhsan Şen Hoca'yı gördüm katılanlar arasında.
Evet.
Başkaları da geldi.
Allah razı olsun.
Şu an aklımda yok ama bu sayede herkes duydu. Ben de duydum ve ben program yapmak istedim işte seninle. Şunu anlamakta zorlanıyorum ya. Ticaret gemisi gidiyor ama yardım gemisi gidemiyor. Buradaki kaygı ne? Mesela yardım gemisi gidince İsrail'in vuracağını düşünüyorlar desek. Bunu makul bir şekilde size izah etmeleri gerekir. Yani demeleri gerekir ki ya biz sizi gönderemeyiz çünkü güvenliğinizi sağlayamayız. İşte gittiğinizde başınıza şu gelebilir, bu gelebilir. İlk Mavi Marmara seferinde böyle şeyler oldu, şu kadar kişi öldü gibi. Bunu da söylemiyorlar. Bir yandan iyi de ticaret gemisine de saldırabilir İsrail. Yani onun güvencesini nasıl veriyorsun ki? Yani bugün İsrail gidip BM askerlerine de saldırıyor örneğin Lübnan'daki. Birleşmiş Milletler askerlerine de saldırıyor. Lübnan'daki sivillere de saldırıyor. Suriye'deki sivillere de saldırıyor. İran gibi bambaşka bir ülkeye hava saldırısı düzenleyebiliyor falan filan. Daha ötesine gelelim. İsrail Katz doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı öldürmekle tehdit edebiliyor. Saddam gibi öldürmekle tehdit edebiliyor. Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu açık açık mesela Arz-ı Mevut haritası paylaşıp orada da bir Kürdistan bölgesi gösterip bunu da Türkiye coğrafyasının içinde olduğunu söyleyebiliyor ve Türkleri Kürtlere soykırım uygulamakla itham edebiliyor.
Evet.
Bütün bunları yapabilen İsrail ticaret gemilerini de vurabilir. Aynı sizin yardım geminizi vurduğu gibi. Bütün bu kafa karmaşıklığının sebebini anlamakta zorlanıyorum. Sen nereye bağlıyorsun bunu? Yani niye böyle? Niye bu kadar? Aslında bütün olaylara karşı bu kadar uyuşuklar. Onun da farkında mısın yani?
Ya şöyle, Bir şeyden haberinin olmamasından daha ziyade özellikle yani 20 senedir iktidar ve yani öyle ya da böyle oturmuş bir bürokraside haberinin olmamasını istediğin şeyler belli olur. Onlardan haberin olmaz. Yani bunu zaten sen istersin. Çünkü haberin olursa bir şey
Evet, böyle bir yorum da var bu arada. Kendisi haberdar edilmek istemiyor zaten bunlardan gibi bir şey var.
istemiyor çünkü bir şey yapması, bir şey etmesi gerekir. Ama bu olduğunda ne oluyor? Mesela yakın çevreden ya işte Erdoğan bilmiyor. Hala o muhafazayı hala koruyabiliyorsun. Halbuki haberinin olmasını istese insanlar bu konularda bunlardan gayet haberdar olurlar. Yani geminin gönderilmesine izin verilmemesinde zaten şöyle bir olay var. Kuvvetle muhtemel İsrail bu filoya müdahale edecektir. Yani Mavi Marmara'ya müdahale ettiğinde bu kadar manyak değildi bu adamlar. Yani şimdi soykırım işliyorlar, Lübnan'a saldırıyorlar, Suriye'ye saldırıyorlar, İran'a saldırıyorlar, kafayı yemiş herifler. Yani şu noktada zaten müdahale edecekler. Ancak buradaki asli mevzulardan biri de bu. Yani yapılan hareket inanılmaz meşru bir hareket. Kardeşim burada insanlar abluk altında ilaca ulaşamıyor, yemeğe ulaşamıyor, suya ulaşamıyor. Ve bu insanlar bir soykırıma uğruyor. Ve bu insanlara insani yardım götürüyoruz. Asker götürmüyorsun, silah götürmüyorsun. Yani dünya üzerindeki herkesin, İsrail destekçilerinin bile karşı çıkmayacağı bir şey bu. Ancak böyle bir şeye bile İsrail'in karşı çıkması ve bu filo içerisindeki sırf Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil, aynı zamanda önemli insanların da bulunduğu bu filoya müdahale etmesi uluslararası kamuoyunda İsrail'in işini daha da zor bir hale getirecektir. Yani bu darbeyi vurabilmek için yani iki türlü de aslen bir kazançtayız ve insanlar yani bu filonun yola çıkmasını isteyen insanlar bunun bilincinde, bunun farkında bu insanlar. Ama
Yani diyorsun ki zaten bu insanlar şehadeti öldürülmeyi göze almışlar, şehit olmayı göze almışlar.
tabii, tabii.
Devlet niye buna mani olmaya çalışıyor diyorsun aslında.
Evet, o da aslında birazcık açık çünkü böyle bir şey olursa AKP'nin karizması çizilir. Çünkü arkasında duramaz. Önceki Mavi Marmara'nın arkasında duramadığı gibi ki çok büyük rezalet bir olaydır.
Hı.
Yani uluslararası karasularda, yani İsrail karasularında bile değil, uluslararası sularda böyle bir şey yaşandı ve yani nihayetinde mevzu bana mı sorduğunuza geldi. Dolayısıyla sen yani uluslararası bir <laughs> mahkemeye taşımak istediğinde falan daha Türkiye'nin umurunda değil, siz ne konuşuyorsunuz gibi bir şeye geldi mevzu.
Bir pozisyon oldu.
Yani dolayısıyla
Bir de bir takım sanırım tazminatlarla vesairelerle kapatıldı o süreç değil mi?
ne tazminat alındı ondan sonrasında, o tazminatlar da alana soracaksın onu yani rezalet işler.
Evet.
Dolayısıyla şu durumda özellikle asla arkasında duramayacağı için ve bu iç kamuoyunda inanılmaz bir şekilde karizmasını çizeceği için maalesef buna izin vermiyor siyasi olarak. Halbuki kendilerini bu noktaya getirenler onlar. Yani bu kadar beklentiyi yükseltenler onlar. Mitingde biz kazanırsak Gazze kazanacak diye milleti gaza getirenler. Yani lafta söylemde bunu söylüyorsun. Söylemde bunu söyleyip de eylemde bunu desteklemezsen eğer O zaman işte boşa düşersin ve
Hep boşa düşüyorsun. Yani beklentiyi yükseltiyorsun ama eylemlerin onu karşılamıyor. Mesela işte Rize'deki Burger King açılışı gibi.
tabii saçma sapan bir şey.
Ve mesele inanılmaz boyutlara artık geldi biliyorsun. Bugün herhalde 30. gününü falan bulmuş olmamız lazım olayın. Hala oradaki Rize'deki o Burger King açılışına katılan kimsenin istifası falan alınamadı. İhraç da edilemedi. Orada Rize İl Başkanı çıktı. Bu konuyu eleştiren AK Partililere hakaret etti. Soysuzlar dedi. O il başkanı ile ilgili de hiçbir işlem yapılmadı hala. Daha ötesini geçtim. Karar Gazetesi'nden Merve Şişman diye bir kız bu işin arkasını didiklemeye başladı. Belediyenin su faturalarında aşağı yukarı Gazze katliamının başlamasından sonra Temmuz ayına, Ağustos ayına kadar Burger King'in reklamlarının basılı olduğu ortaya çıktı.
Evet. Evet.
Yine 4-5 gün önce ortaya çıkardığı bir başka mesele. Rize'de meydanda yaptıkları büyük bir çay bardağı heykeli var biliyorsun.
Ee,
O heykelin üstüne de 1,5 ay boyunca Algida reklamı yapıştırmışlar. Hem de soykırım sürerken. Şimdi bir taraftan işte ey Netanyahu denilen bir süreç var. Bir tarafta da il başkanları, şunlar bunlar, belediye başkanları Burger King, Algida falan takılıyorlar. Nasıl olacak ya bu samimiyetsizlik? Yani bunu göremiyorlar mı acaba toplumun mesela bu mevzulara tepki gösterdiğini, bundan dolayı kendilerine karşı duydukları hislerin kırıldığını falan anlayamıyorlar mı? Çünkü bakıyorsun bu kadar tepkiye rağmen bu adamlar görevden alınmıyorsa diyorsun ki herhalde yukarıda şöyle düşünüyorlar. Halk bunu unutur falan. Gözüyle bakıyorlar meseleye. Ama unutmuyor. Yani hepimiz hala hatırlıyoruz yaşananları. İşte İsrail'le ticaret yok denildikten sonra bir sürü ticaret olduğunun ortaya çıkması.
Abi tabii tabii. Ya şöyle görmemeleri mümkün değil. Yani daha can sıkıcı olan ve daha kötü olan şey şu.
Umursamamaları mı diyorsun?
Umursamıyor çünkü başına hiçbir şey gelmeyeceğini biliyor. Yani bir şey olmayacağını biliyor. Yani insanlar istedikleri kadar tepki göstersinler. İnsanlar istedikleri kadar karşı gelsinler. O yani Rize teşkilatında adam belli ki ben bunu yaparım ve bunun karşılığında bana bir şey olmaz biliyor.
Yerini garantilemiş zaten.
Yani adamda bir şüphe bile yok. Ya biz böyle bir şeye kalkışıyoruz ama hani tepki alırız bir şey olur falan hiç umurunda değil adamın. Ve bu yani sırf parti teşkilatına değil yani devlet görevlilerine dahil yani polise dahil bile sıçramış. Yani biz bu İsrail konsolosluğu olaylarında mesela orada alıp emniyete götürülen işte dostlarımız vesaire vesaire arkadaşlarımız oldu. Orada polis anlatılan üzerinden söylüyorum mesela. Ya siz mi kurtaracaksınız işte Gazze'yi? Elin Arabı için siz ne şey yapıyorsunuz? Bunları daha küfürlü bir şekilde daha şey böyle bir şey.
Muhtemelen Zafer Partisi sempatizanı bu polisler. Çünkü söylemler çok benziyor.
Her neyse yani şimdi bu, ama mühim olan şey şu. Düşünmüyor ki ya ben burada böyle laflar ediyorum da yani bu ettiğim laflar yüzünden benim başıma bir şey gelir mi gibi bir çekince yok.
Yok.
Çünkü hiç öyle bir şey kalmamış devlette veya iktidarda.
Yani iktidarın hiç öyle bir şeyi yok. Öyle bir meselesi yok. Meselesi olsa o polis onu söylemeye korkar. Çünkü o gün eylemlerde ben de vardım.
Yani çekinir en azından değil mi?
Şey var ya, adam Kimsenin elinde biliyorsun böyle şey yoktu yani. Hani kesici, delici ne bileyim bir şey yoktu. Buna rağmen adam plastik mermiyle polis sıkıyor eylemcilerin üstüne. Hem de kalabalığın üstüne sıkıyor yani. Hani hedef gözeterek değil, hedef gözetmeksizin sıkıyor. Abi ne gerek var buna ya? Sen yani burada eylem yapan kitleye mi bir öfken var yani? Onu anlayamıyorum. Dediğin gibi bir sürü insan o gece götürüldü. Ben iki kez ifade vermeye Vatan Emniyete çağrıldım. Şeyi benim üstüme yıkmaya çalıştılar. İşte polise birileri taş atmış. Onları da ben provoke etmişim güya falan. Bunun üzerinden dönen bir sosyal medya kampanyası var. İlk gittiğimde de ispat ettim. Yani benim eyleme gidiyorum diye tweet attığım saat 11, 11.10 falan. Eylem meydanına geldiğim, Levent'e geldiğim saat 12.15. Gece yarısını geçtikten sonra olaylar 10.30'da yaşanmış. Ben tweet atmadan önce haberdar olmadığım bir sürede nasıl provoke edebilirim diye bir kez ispat ettim her şeyi. Bir sene sonra farklı bir ceza kanunu üzerinden aynı dosya tekrar açılarak tekrar ifadem alındı. Bir de böyle bir şey de var. Yani bu meselenin peşini kovalayan, Filistin'in hakkını savunan ve işte iktidarı bu konularda eleştiren kişileri de bir şekilde yargı sindirmeleriyle vesaireleriyle susturmaya da çalışıyorlar.
Sindirmeyle bir şekilde tabii.
Bazı insanlar da susuyor yani ister istemez bunlarla uğraşmaktan sıkıldığı için. Burada bu geniş hale bakalım. Yani Mavi Marmara meselesi bunun bir parçası ama bir sürü böyle geçmişe baktığımızda mesela Filistin için Bin Genç diye bir grup Taksim'de bir eylem yaptı. Çevirdiler, daha hani 100 metre geçemeden polisler çevirdi. Bazı eylemcileri yere yatırdı, bazı eylemcileri duvara yapıştırdı. Ters kelepçe falan. Karga tulumba alıp gözaltına götürdü. Sonra ne oldu? Şunu fark ettik. İktidara yakın bazı sosyal medya hesaplarının işte bunlar zaten DHKPC'li, terör bağlantılı gibi bir sürü tweetler attığını gördük. Halbuki işte oradaki böyle ters kelepçeyle polis otobüsüne bindirilen bir kız vardı. Kafasına da böyle vuruluyordu polis tarafından. İsmi Ruken. Ben onunla iletişime de geçtim. Kız diyor ki ben zaten açıktan okuyan, yani açıktan öğretim gören, dini hassasiyetleri çok yüksek olan, namazında, niyazında standart bir Müslümanım. Ben bu grubun eylemine ilk defa geldim ve diyor ben hayatım boyunca bir saç telimi göstermemiş bir insanım. Eylemde diyor beni yere yatırdılar, başörtümü çıkardılar ve darp edildim fiziksel olarak. Ama fiziksel olarak darp edilmemden daha çok içime açıdan saçlarımın açılması ve insanların onu görmesi oldu. Bunu bir insana yaşatıyorlar. Niye? Filistin için eylem yaptı diye. Bu bana inanılmaz, katlanılmaz bir şey geliyor. Bir başka kız işte DHKPC militanı olarak gösterdiler. Kız Mavi Marmara şehitlerinden birinin kızı çıktı falan. Bu vicdansızlık diyeceğim artık. Benim için katlanılamaz bir şey haline dönüşüyor. Yani bu nasıl olabilir? Ben anlamakta zorlanıyorum. Yani niye bu kadar bir taraftan yüksek sesle Filistin davası savunuluyor ve İsrail eleştiriliyor gibi gözükürken diğer taraftan tam tersi uygulamalar görüyoruz?
Çünkü yani abi umurlarında değil ya. Yani tamamen iç siyasette biz nasıl dengeyi sağlayıp bu var olan düzeni sürdürebiliriz üzerine düşünüyorlar ve bunun dışında bir şey düşünmüyorlar. Yani o yüzden böyle hassasiyetleri vesaire yok.
Sadece oy kaybı olmasın diye mi bakıyorlar meseleye?
Tabii ki. Yani başka Baktıkları bir şey yok. Yani AKP yani son seçimlerde de oyları bayağı azaldı. Sonraki seçimlerde de azalacak. Kuvvetle muhtemel iktidarda artık kalmayacaklar. Yani bu insanlar bahsettiğin olayların yaşandığı, bahsettiğin olayı bize yaşatan müesses nizamın işte 28 Şubat sürecinde vesaire hem Türkiye'deki kurulu düzene hem de dünyadaki kurulu düzene karşı bir ümit olduğu için, bir ses olduğu için insanlar bu partiyi desteklediler. Yani bu parti liberal, muhafazakar, demokrat olduğu falan ya kimsenin umurunda değil. Ama işte Erdoğan'ın önderliğinde bir hareket gördüler ve bu hareket dünya ve Türkiye müesses nizamına karşı geliyor veya gelme potansiyeli var. Bu çizgisinden ayrıldığı oranda bu parti oy kaybetti ve son seçimde de bunu yaşadı. Çünkü şu anda var olan devletin kurulu müesses nizamının içerisine entegre olup onun sahibi olmaya çalışıyorlar.
Ama hep şey diyorlar ya, emekli maaşlarını yükseltmedi diye oy kaybetti diyorlar. Ya bana da komik geliyor da yani senin dediğin gibi aslında mevzu.
Özü bu. Yani nihayeti bu yani.
Özü bu.
O çizgiyi devam ettirse yani insanların abartı söyleyeyim açlıktan ölmesi bile insanların umurunda değil. Yani insanlar çünkü Türkiye'nin yapısı farklı bir yapı. Yani insanlar nesiller boyu bundan bıkmış ve usanmış ve böyle bir şey görmeyi zaten çok istiyorlar. Harbiden bu sessiz çoğunluk Türkiye'de ve o sessiz çoğunluğun talebi sadece bu. Ama bu talebi karşılamamaya başlıyorlar ve yani zannediyorlar ki bir ulus devlet olarak belli değerlerimiz olacak. İşte Mustafa Kemal bunun bir değeri olacak. İşte İslam bir değerimiz olacak ama o da işte kültürümüze ait bir parça. Yani bizde namaz kılınır, oruç tutulur, Ramazan'da toplaşılır falan filan.
Seküler kültürel bir şey gibi yani böyle.
Tabii kültürümüze ait böyle bir mevzuymuş gibi ve hepsi böyle, bütün hepsi bir arada olacak. Bunun başında da işte AKP olacak ve bunu sürdürebilecek. Böyle bir saçmalığı yapabileceklerini falan zannediyorlar.
Buna kim inandırdı acaba? Bunu çok merak ediyorum yani.
Yani düz baktığında ya Türkiye böyle bir ülke.
Ya sokaktaki bir insana sorsa bunun olmayacağını söyler. Basit bir insan bile bunun olamayacağını söyler. Nasıl buna inanıp 7-8 senedir, çünkü senin dediğin bu şeyi yapmaya çalışıyorlar.
Ne?
Ama maya tutmuyor. Yani.
Tutmaz. Sen Kemalist adama nasıl yaranacaksın? Kemalist adam sen Allah düşmanı olmadığı müddetçe umurunda değil ki. Ama sen Allah düşmanı olduğu müddetçe şerefsiz ol, ahlaksız ol, tacizci ol, tecavüzcü ol, katil ol, soykırım işte o destekler seni. Mevzu senin Allah düşmanı olup olmaman yani. Sen bunu yapmadığın müddetçe, bunu açıkça yapmadığın müddetçe bu adamla zaten uzlaşamazsın, bir şey yapamazsın. Asla uzlaşamayacağın adamlarla uzlaşabilmek için seni asıl destekleyen, var eden kitleyi bir kenara bırakıp yani bundan bir şey bekliyorsun. O kadar aptalca şeyler yapıyorlar ki siyasi olarak ve bunun sonuçlarını da nihayetinde görüyorlar. Yani kurumsal bir devletin kurumsal yapısı, yani devletin CEO'su gibi bir şey olmaya çalışıyorlar. Hayır, bu yapıya siz karşı geldiğiniz için destek aldınız. Bu yapıya karşı çıktığınız için insanlar sizi destekledi. Bu yapıya entegre olursanız bu insanlar sizi desteklemezler. Ama entegre olmak için çırpınıyorlar.
Dolayısıyla aslında bu Filistin hassasiyetinin altında da bu var. Yani insanların aslında ideolojik ve inançsal kökenlerinden çıkan bir karşı duruş var. Ve AK Parti tam olarak bunun temsilcisi olamadığı için bugün Filistin konusunda da aslında gerekenleri ve istenilenleri yapamıyor diye bitirebiliriz diye düşünüyorum. Temelde böyle bir şey de özetleniyor anlattığımız şeyler.
Evet, başlayalım.
Bu videoyu burada neticelendirmek istiyorum çünkü doğal olarak konu bizim ikinci videomuzdaki konuya kaymaya başladı. Onu bir ayrı video, müstakil bir video olarak almak istiyorum.
Evet.
Bence bu Mavi Marmara ile ilgili son sözlerini alayım. Ondan sonra ben de kendi ufak yorumumu yapıp kapatayım.
Şöyle, Allah'ın izniyle, yani vicdan gemisine izin verilene kadar Haydarpaşa Limanı'nda 7/24 Haydarpaşa Limanı kapısında Harem otogarının birazcık daha ilerisine gittiğinizde Üsküdar'da orada nöbet tutmaya devam ediyoruz. Orada çok değerli, çok güzel arkadaşlarımız var. Hanımlar için de ayrıca bir hanımlar grubumuz da var.
Aslında Üsküdar'da senin dediğin yer. Benim kafamda hep şey Kadıköy diye oturmuştu da direkt Harem Otogarı'nın biraz ilerisi, evet.
Hı. Tabii. Haydarpaşa deyince tren garıyla karışıyor.
Evet.
Onun üstünde tren garı değil, liman.
Yanlış yere gitmesinler.
Limanın kapısını görürsünüz zaten. Orada her yeri donattık, her yeri boyadık. Bayraklar, flamalar vesaire var. Buraya eğer katılabiliyorsanız gün içerisinde katılıp desteklerinizi bildirin. Katılamıyorsanız insanları haberdar edin. Çünkü insan, yani bu yolla bu protesto büyüdü. Yani ilk gün kimsenin haberi yoktu. Şu an insanların haberi olmaya başlıyor. 50 gün bile olsa. Ve burada kanaatimce asıl önemli olan şey şu. Yani tamam, biz Fatih'te toplanıp Saraçhane'de yürüyüş falan yapıyoruz. Allah razı olsun tüm katılanlardan, yapalım. Ama elde somut bir şey yok. Yani AKP bizim sadece işte trekking yapan ve işte gazını atıp sonradan evine çekilip susan, çok da bu işleri açmayan Müslümanlar olmamızı vesaire istiyorlar. Yani bunlardan elde edebileceğimiz somut bir şey yok ama burada elde edebileceğimiz somut bir şey var. Yani orada bir gemi var ve o gemi insani yardım olarak Gazze'ye götürecek. Dolayısıyla bunun da bilinciyle aslında kanaatimce şu anki bütün eylemler arasından en öne çıkarılması gereken eylem bu. O yüzden bunu da düşünmek suretiyle bu eyleme destek vermenizi, arkadaşlarınızla paylaşmanızı, sosyal medyada paylaşmanızı, mümkünse katılmanızı rica ediyoruz ve bekliyoruz.
Ya, teşekkür ederim. Bence her şeyi güzel izah ettin ve umarım bu video sosyal medyada çokça karşılık bulur da insanlar böyle bir eylemden haberdar olur.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
İkinci videoda görüşmek üzere diyelim.